Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. 26 Haziran 2023 Pazartesi Çorum Sungurlu Canlı Hayvan Pazarındayız. Kurban Bayramı öncesinde pazarımızdaki hayvan fiyatlarını çekmek, kurbanlıkların fiyatlarını çekmek amacıyla pazarımıza geldik. Siz değerli takipçilerimiz için videolarımıza devam ediyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan bütün takipçilerimin, bütün din kardeşlerimin Kurban Bayramı'nı aileleriyle birlikte hayırlı bir şekilde, güzel bir şekilde geçirmelerini diliyorum. Kurban Bayramımız hayırlara vesile olsun inşallah. Videomuza başlıyoruz. Buyurun. Pazarımız küçük başta olsa, büyük başta olsa dolu. Zaten Arife öncesi. Dolayısıyla bundan sonra sürekli bu yoğunluk olacağını düşünüyoruz. Biz de hayvan pazarımızdaki fiyatları çekip gün gün sizlere daha net göstereceğiz inşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin abi.
Şu dişileri bir çek, dişileri.
Dişiler senin mi?
Bir çek şunları bak.
Tamam.
Damızlıkları getir.
Dur.
Damızlıkları.
Damızlıkları niye getirdik? Gel o zaman sen de gel şöyle.
Bak şöyle bir çek. Yem fiyatları yüksek. Bunlara bir devlet el koyması lazım. Bir bak şöyle. Hep simente, şu mal şuraya gelir mi?
Uzaktan
Bunlar hep simente.
gerçekten birinci sınıf damızlıklar gelmiş buraya.
Aynen, hepsi düve daha. Buna devlet bir el koyma. Yem fiyatları yüksek, çoban yok.
Kurban için mi satacaksın sen bunları şimdi?
Aynen, kurban için.
Yazık ama.
Ne yapacaksın, yazık da imkan yok elimizde, elverişler yok. Devlet bize destek vermiyor böyle.
Nasıl? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar iyi. Şükür de.
Satış var mı?
Yok, şu anda durgun.
Hemşerim nereye gidiyorsun? Selamsız sabahsız gidilir mi öyle?
Selamünaleyküm. Aha şöyle vallahi geziyorum ya.
Aleyküm selam. Hayırlı işler, pazar olsun.
Hayırlı bayramlar, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar abicim, Allah razı olsun.
Allah millete çok versin. Çok mal var bu sene kurbanla.
Mal çok da satış yok.
Satış olmaz yani.
Hayırlısı bakalım.
Niye? Herkes şeye gönderdi. 2700 lira varken kurban alır mı millet?
Aynen öyle. 2000
Hep oraya koydu. 2700 liraya tavuğu vermiyor adam ama millet kurban diye gönderiyor.
kurbanı savuyordu.
Piyasa çok pahalı. Bunun bir önüne geçilmesi lazım. Yem fiyatları, geçim, sıkıntılar ve hayvancılık gitgide bitiyor. Bunun bir devlet ve Tarım Bakanlığı buna bir el koyması lazım.
İnşallah. Danamıza ne istiyoruz abi?
Danaya 75 istiyor.
75 istiyoruz maşallah. Kapaklı.
Evet, kapak.
Canlı olarak kilo ne geliyor? Yaklaşık
650 kilo geliyor.
650 kilo geliyor. Ya ben şu düvelere üzüldüm ya.
Ah, düvelerin işte babaları, kardeşleri.
İnan bana düvelere üzüldüm. Şuna bak, lokum gibi etleri var. Bu düvelerin fiyatları nasıl?
Onlar da öyle 85, 90.
85-90. Evet değerli takipçilerimiz, şöyle baktığımız zaman maşallah benim boyum düvenin boyuna yan yana yatsak yetmez yani. Kapı gibi diyelim. Ama pazara gelmiş bu düve. Damızlık, birinci sınıf damızlık hayvan. Şöyle gördüğümüz kadarıyla cam gibi parlıyor maşallah. Işıl ışıl yanıyor düveler.
Abi sen telefon numaranı da paylaş ya. Bu düveler damızlığa da gider. Arayanlar olur ya.
Ha, numarasını arkadaş paylaş. Ben de Ha, numarasını o paylaş.
Heh, kimin o? Düve sahibi. Gel gel.
Numarasını o paylaşsın.
Ne bu damızlık düveler aldın geldin ya?
Biz alıp satıcıyız abi.
Alıp satıcısın. Bunlar damızlığa da gider. Sen numaranı bir paylaş abicim ya.
Zaten şu biraz sonra tohumlatacağım, bu satılmıyor.
Satılmıyor he.
Bu kalacak.
Tamam, fiyatlar ne bunların şimdi?
Valla buna 95 diyoruz, buna 90 diyoruz, buna 80 diyoruz, buna 78, diğerinde 75 diyoruz.
Tamam, bir telefon numarası paylaşalım. Bunlar hepsi birinci sınıf damızlık abicim ya.
Evet.
Telefon numaranı söyle.
536 871 26 34
Evet. Evet. 536 871 26 34.
26 34.
Evet, bu kardeşimiz de böyle değerli takipçilerim. Tabir caizse lokum gibi et olmuş ama birinci sınıf damızlık düveler gelmiş. Ben bunların kurbana kesilmesine içim rahat etmez. O yüzden numarasını paylaştık. Arayan olursa kardeşimize ulaşabilir. Sırasıyla damızlık düveler dizilmiş buraya. Burada da pazarlık var herhalde.
Kapaklı, mal kapaklı.
Bakacağız şimdi bakayım değil mi? Dur.
Kardeşim pazarlık mı var? Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Pazar olsun. Kapağına bakalım diyor. Gel bakalım abi.
Kapaklı, kapaklı. Kapaksız malımız yok, hep kapaklı.
Gel emmi.
O yanda.
Dur emmi.
Ne dedin?
Tut. 35'e yazalım.
Ne istedik abi?
35'e yazalım.
Ne istedik kardeşim?
İstemiyoruz, malımız satılsın diye abi.
35'e yazalım.
Bu 43 diyor, o da 35 diyor.
Bu 43 dedi, ben de 35 yazalım dedim.
45, 46'şer, 47'şer istiyorlar. Biz malımız satılsın diye fazla istemiyoruz malımızı.
Doğru diyorum.
İsteyen parayı alıp verip bir tane bakacağım.
Bak niye söylüyorum? Bunu damlaya kıyasla. Bunda işkembe olmaz değil mi?
Sıkıntı yok ha. Demiş ki.
Hemşehrim biz de Karaçay'dayız.
Karaçay.
35'e yazalım. Yazalım. Sen bir malına 40 de.
Tamam.
40'a bize gelişi var abi.
Vallahi bak.
Hatta 40'ı da geçiyor.
Yok. Yok yok. Yetişiyor.
Aldığımız arkadaş orada sorabilirsin. Ben sana mal satacağım diye yalan söylemem.
Yani sen bir 40 de, onlara ben bir fiyat vereyim alacağım.
40'a sen alayım demeyince olmaz pazarlığımız.
Sen ne yapıyorsun burada?
Alayım demem lazım.
Efendim?
Almaya mı geldin, satmaya mı?
Abi yani sen bir de bize yani bir şey bırak.
Ben sana gene bıraktım değil mi?
Sen de 40 de.
Hacı abi.
Sen 40 de abi.
Ben sana alayım da alayım da mi?
Abi sen 40 de.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Biz 14 tane düveden
Emmi alayım da.
Abi sen 40 de.
40'ardan bak bir beni dinle. Beni dinle.
Hocam sen mi satacaksın, sen mi satacaksın?
Biz beraberiz emmi.
Beraber sıkıntı yok.
He ben.
Biz beraberiz.
Beraber.
Sen bir malına bir 40 de abi.
14 tane abi bak bir şey söyleyeceğim.
He.
Ondan sonra yine pazarlık yap. 14 tane hayvanın topundan 2,5 milyar para kaldırdık 40'tan biz. Nasıl verelim 40'a? Ha burada bak hayvanlar.
Abi yani yapacak bir şey yok.
Ha burada hayvanlar burada.
O zaman yapacak bir şey yok abi.
He. 40 değil sen bunu kaç alacaksın?
Yani ben de yani malının değerini vereceğim.
Tamam değer ver, sıkıntı yok.
Anlaşırsa sat.
Biz verirsek yine al yani.
Yani sen bir malına bir 40 de ondan sonra
Alayım da emmi.
Sana 40 lira.
he?
40 lira.
Tut. 37 yalak gider.
39.900 lira desen olmaz. Madem sana sadece siftahına 40 lira sana. Şöyle 39 bana bir su parası bırak desen olmaz.
Diğerlerinin fiyatlarını da alabilir miyiz?
Abi zaten hepsi aynı 14 tane. Biz 40 bin liraya aldık. Bir ekmek dönünce biz vereceğiz bunları.
He, şuradan nereye kadar?
Topun bak oradan başlıyor. He.
Mantoğunlara kadar.
He buraya bak. Malda işkembe yok senin aldığın malda.
Evet değerli takipçilerimiz, az önce kardeşimizin telefon numarasını paylaşmıştık. Burada düveleri var. Bu düvelerin hepsine 40 binin üstüne çıktığı zaman vereceğini söylüyor. 40'ar bin liraya aldık diyor. Alan satan hayrını görsün. Evet, çekimimize devam ediyoruz. Selamünaleyküm, bu kimin?
Bizim Murat abi.
Ne istiyoruz abi? Pazar olsun, kolay gelsin.
Bu 55 diyor Murat abi.
55 diyoruz, kapaklı kurbanlık.
He, kapalı kapalı.
İşler nasıl abi?
Oo, iyi, Allah'a şükür şimdiki hali Murat abi.
Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Var mı bunların sahipleri?
Var abi bizim hep.
Selamünaleyküm. Gel o zaman şöyle yanaş, yakına gel.
Ben fazla anlamam.
Bizim diyorsun, anlamam diyorsun. Kim anlıyor?
Babam, amca.
Babası gel.
Baksana sen
Heh. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Fiyatlarını alabilir miyiz kurbanlıklarımızın?
47 lira.
Şu 47 mi? Hangisi 47?
Düve olan.
Düve 47. Kapaklı mı abi? Kapaklı düve 47 lira diyor. Evet.
Bu da 62 lira diyor.
Danaya da 62 lira diyoruz. Kapaklı. Siyah olan.
O da kapaklı mı satılmış?
Baba bu kapaklı mı?
Kapaklı elle.
Siyah.
Ona ne istiyoruz abi?
O da 55 diyor Murat abi.
55 diyoruz. İnek, düve
Verer de 40 lira, 45 lira geliyor işte ya.
40 lira 45 lira gidiyor. İşler nasıl? Satışlar var mı abi?
Şu an yok.
Şu an yok. Pazar sakin gibi. Yani alım satım pek göremiyorum da o yüzden. Bir dolaştım.
Gelen soruyor.
Millet soruyor, fiyat araştırıyor.
Aynen. Aynen öyle, aynen.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun, hayırlı kurban bayramlar olsun inşallah şimdiden.
Ben seni İstanbul'dan takip ediyorum.
Kolay gelsin. Kardeşim biz Sungurlu'ya değil bütün dünyaya hitap ediyoruz.
Aynen.
Benim 65-70 tane ayrı ayrı ülkeden takipçim var. Benim amacım biraz tanıtım yapmak, memleket özlemi çekenlere karşı memleketi göstermek. Kendim de hayvancılığı çok seviyorum. Hayvancılık yapamıyorum. Yapamadığım için de videolarını çekerek hayvancılık şeyimi gideriyorum ben de yani.
Özlemini.
Evet. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, hayırlı bayramlar olsun kardeşim.
Sağ olasın abi.
Kolay gelsin. Eyvallah. Evet değerli takipçilerimiz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Selamünaleyküm ağalar, ne yaptınız?
Bekliyor abi, bekliyor.
Var mı? Nere hayvanlarımız?
Şu büyükler, tosunlar, paşalar senin. Nasıl işler nasıl abi? Nereden başlıyor?
Durgun biraz ya.
İşler durgun. Satış yok gibi değil mi? Özellikle hisseler bu dışarıdan hisse kesimleri düşük olduğu için canlı baskül ortalama kaça gidiyor abi?
Burada canlı pek satan yok ya.
He. Mesela şu beyaz Chevrolet mi bunun ırkı?
Evet.
Bunun fiyatı ne abi?
75 diyor buna.
75 diyoruz. Canlı kilo ne gelir yaklaşık?
300 kilo, 600 kilo gelir.
600 kilo gelir, 75 lira diyoruz. Bir de bunun pazarlığı vardı.
Evet.
Allah satan hayrını görsün. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hacı, hacı.
Aranızda kaç lira kalmış? 5 lira kalmış.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin. Pazarlık mı var acaba?
Ne dediniz?
Ulan arkadaş zayıf mal alma. Vallahi mal alma ya. Ulan ete bak hemşerim, sen kabadanıya bakma kabadanıya. Etine bak.
Ne istiyorlar buna?
62,5.
Bu mu iyi?
He.
Yok. Yine abi boyu var da hep kemik.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
Kemik.
Ne istiyor bu yine abi? 49. 43. Evet, 43 istiyorlar. Hayırlı işler. Var mı hayvan?
Yok kardeşim, sattım ya.
Maşallah.
Ben şöyle güzel çek he.
Güzel çektim. Dananın yanında da ekran resmi olarak seni seçmiş. Güzel oldu da. Başka yok mu ondan daha? Devamı yok mu?
Var.
Yeni seriye var.
Allah izin verirse seneye var.
Burada şimdi malın yok mu?
Çınar var, çınar.
İnşallah.
Çınar var. Seneye yine getireceğim Allah'tan zarar ziyan gelmezse. Yine senin boyundan fazla yukarıda.
İnşallah.
Bir daha var, bir daha var.
İnşallah, inşallah.
Daha bitmedi. Daha bitmedi.
İnşallah, inşallah. Hayırlı işler olsun.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun. Bu tosunlar kimin ya? Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Pazar olsun. Çekimini yapalım mı?
Şey,
Fiyatları söyleyeceğiniz ama.
fiyatlar 100 liradan başlıyor, 90 lira, 110 lira, fark etmiyor, malına göre değişiyor.
90 liradan başlıyor. 90, 100, 110 lira devam ediyor diyoruz.
Evet.
Satışlar nasıl abi?
Normal ya, bekliyor. İyi değil.
Sağ ol kardeşim, kolay gelsin. Hayırlı işler. Allah razı olsun.
Ha, sağ ol. Oraya mı? Abim oraya bağlama la. Bunlar
Buraya bağlama abi, zaten oynamıyor. İleri bağla.
Değil mi? Satılırsa.
Güzel.
Satılırsa güzel.
Evet.
Bunların ortalama kilosu ne abi şunun mesela ya?
Adamlar hepsi evet.
Hayır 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 yapmıyorum. Bak ben yapmıyorum.
He. Yani gönülsüz iş yapmayın.
Hayır.
Adamlar hepsini toparla. Al diyorsa alıyorsa.
Adama cevap ver.
He.
Sen benimsin.
Tamam o abi ne yap?
Kilosu ne yaklaşık olarak?
Bunlar 750 800 o ara.
Bir artı on, bir artı on. 9.
750-800 kilo 90 liradan başlıyor, 110 liraya kadar devam ediyor. Pazarda kurbanlıklarımız şu anda var. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Evet, sağ ol abi, sağ ol.
Eyvallah, sağ olun. Ne istiyor dayı bu yine? 65 diyorsun. Hayırlı işler. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Ne istiyoruz abi bu tosuna? 65 istiyoruz. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Evet, tosunumuza 65 istiyorlar. Tabii ki pazarlığı var. 6-7 kişilik kurbanlık. Hayırlı işler abi, pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne istiyoruz bu düveyi abi? 35 kapak var mı? Kapağına bir bakalım mı? Bakıyoruz. Kapak var dedi. 35 istiyor arkadaşımız. Şöyle biz de kapağına bakmak istedik. Kapağına bakalım. Kapağı açmış, evet. Pazarlığı varsa pazarlık yapalım. Çekelim pazarlığı. Var mı alıcı?
Kapak varmış arkadaş, 35 istiyor. Bak hoşuna giderse bir tut dayım ana. Sen iyi pazarlık yapıyorsun.
Bundan aşağıda bulamadım onu.
Nasip nasip. Niye gözleri bağlı bunun ya?
Doğru durmuyor diye.
Çok mu şey?
Aksi biraz da.
Çok mu aksi? Yavaş, sakin. Evet, var mı pazarlık? Arkadaşlar düşünce var mı?
Abi ne diyorsun?
Dedim ya abi bir de senin duyar. Sen bir şey demedin ki bir şey diyek.
Sabah var mı?
Var.
Kaç dedin abi?
35.
Abi alacaksa işi bir şey.
31 de ben vereyim baba.
Kaç verdin?
31 de ben vereyim dedim.
30 bin dedi.
31 de ben vereyim olmaz.
Orayı ikiye böl satarsan.
Bir şey der mi de ya? Öyle pazarlık mı olur? Bir de ki adam 30 den mi de?
31'de 31'de ben vereyim.
31 den mi de? 32 den mi de? 31 ben vereyim olmaz.
31'i direkt vereyim mi dedi o iş.
Olmaz. Olmaz işte.
Biraz daha ısındı. Merhaba merhaba. Biraz daha ısındı bu iş.
Niye sen işine bir bak.
Ya sen bilmiyorsun bu işi.
Ben de 31 vereyim.
35 dedim, 31 vereyim dedim. Ben 12'ye bölsem ya
Yok. 31'e hayırlaşar. He dersen.
31'e bak arabadan indirdi vallahi vermedim vallahi dedim.
Ya ona vermem.
ona 31'e vermezsem 32'ye sana yapak lan.
Ona ver.
Vallahi dedim bak
32'ye sana yapak lan.
Ya 30 31 buçuğa bana yap.
Maşallah iyi çıkıyor. Vallahi bilmiyor pazarlığı bak. Yemin ediyorum.
<laughs>
diyorum ya, yemin ediyorum sabahına
Ben olsam.
O zaman 500 buna daha yok o zaman.
arabadan indirdim. İşine baktın mı?
Dayı kapak var dedim bak.
Kapak var açayım bak.
Yok abim de baktı. Çekim.
Ben ona göre pazarlık ettim.
Aç o zaman.
Çekim yapan abim de baktı.
Adama ona göre bak.
Kardeşim kapak var, kapak var.
Kapak varmış bak.
Kapağa ben baktım.
Hemşerim ben ona göre pazarlık ettim.
Tut.
Abi abi.
Tut.
Bu iyi veriyor yani. Bol kesene veriyor bu.
Alana satana hayırlı olsun.
Dediğin gibi 31 buçuk. 32 olur abi.
31 buçuk abi.
32 son 32 olur.
Bitmiş bitmiş o.
31 31.
Yok yok bitmiş.
Bak ben verme hiç.
Yok yok bitmiş.
31
Ha, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
hayırlı olsun.
Alana satana hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Alan satan. Hop. Alan satan hayrını görsün. Evet 31 buçuğa satıldı.
Ne duruyorsun? Duracağım Murat abi ya.
He?
Ne duruyorsunuz? Vurun çavuşum.
Hayırlı işler, pazar olsun.
Dayı hesabın var mı?
Zaten direkt verirken iyi verdi. <laughs> Var mı? Hayvanımız var mı? Hadi gidelim gel.
Devam Murat abi.
Çekelim abi. Pazarlık görmüş olduk ama 35 isteyene direkt 31 verdik.
Aynen öyle.
O iş bitti zaten.
Öyle.
Gattafi dayım bugün tıraş olmuş ya, bugün bir daha çekeceğim.
He, geçen gün sahalıydı, idealdi.
He, nereden çekiyoruz? Hani nerede başlıyor mallar?
Ha, şu sarıdan başlıyorum Murat abi.
Şu sarıdan başlıyor. Gattafi abi işler nasıl? Satış var mı pazarda?
Tek tük Murat abi. Yarını bekliyor millet. Bugünden yarın.
Düveyi çektik de. Millet bugünden yarını bekliyor.
Evet. Genelde de yarını bekliyorlar.
Evet, tosunumuza ne istiyoruz buna?
Buna 80 diyor Murat abi.
80 diyor. Ecik çok diyorsun gibi ya.
Nasip bu öbür de bir şey diyecek.
Pazarlığı var de.
İşte pazarlığı yapacağım Murat abi. 80 olmadan olmuyor.
Buna ne diyor abi?
Buna biraz aşağı diyor. 77 ve ne? O aralar.
77 iyi. Yani.
Buna da hemen hemen öyle bir şey diyor Murat abi. Buna 67 falan diyor.
Evet. Buna abi?
Buna yine 78 falan o aralar.
78 falan.
Buna 67 falan diyor. Buna da hemen hemen 65, 66. Bu 52 diyor yine.
Yine 52 diyor.
İnekler düve. İnek benim değil.
Düve. He. Ham düve öyle mi?
Bu ham düve daha hiç morsemedi.
He. Hayırlısı olsun. İşler nasıl abi? Satış.
Şükür abi. Tek tük satılıyor. Millet bugün ne yarını bekliyor. Arife günü ya 5 aşağı ya 5 yukarı alırım diyor. Onu bekliyor.
Evet, Arife günü. Bayram günü de burada kurbanımız olacak değil mi?
Tabi tabi tabi.
Bayram günü de olacak. Tamam abi. Hayırlı olsun arkadaşım. Sağ olasın.
Hayırlı bayramlar olsun.
Abi hayırlı bayramlar. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ olasın Murat abi.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ondaki mi? İyi, Allah bağışlasın. Tamam. Hadi güle güle hayırlı bayramlar dayı.
Hayırlı pazarlar olsun abi.
Kardeşim hayırlı işler. Camızlara ne istiyoruz? Satıldı düve. Hayırlı işler, pazar olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hayırlı işler, hoş bulduk. Pazar olsun, kolay gelsin abicim.
Allah razı olsun.
Düve senin mi?
Benim.
Ne istiyoruz abi bu düveye?
Buna 50 lira diyor.
50 lira istiyoruz.
Evet, pazarlı payımız var.
Devamı var orada.
Var, devamı burada var.
Orayı da çekelim gel. Geç.
Efendim?
Çekelim çekelim geç.
Çek çek çek.
Nereden başlıyor? Devam ediyor burası.
Şurada şöyle.
Bunlara ne istiyoruz?
Bunlara da 45'er diyoruz.
İneğe ne istiyoruz abi?
O inek de o da düğe. Ona 50 lira, 50 lira diyoruz.
O da mı diyor? Tosun kimin?
Benim.
Tosun arkadaşım.
Ona ne istedik?
Ona 70 diyorum ya.
Satışlar var mı satışlar?
Yok, şu anda yok.
Hiç yok.
Şu düğeler de benim.
Gelen giden yok daha.
Satışlar yok. Bu düveler de senin. Bunların fiyatları nasıl abi?
Bunlar da 50'şer kayma yok. Bunlar kapaklı hep.
50'şer kayma kapaklı.
Evet.
Müşterisini, alıcısını bekliyoruz.
Aynen öyle.
Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun, pazar olsun abilerim. Kolay gelsin.
Tamam.
Evet değerli takipçilerim. Pazarımızda çekimlerimize devam ediyoruz. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam Murat abi.
Mehmet Ali abi var mı kurbanlık?
Var abi.
Burada mı?
Yanına varmak istemiyorum abi satılmadığı için.
Satılmıyor diyor değil mi?
Satılmıyor abi.
Hayırlısı olsun. Yarından öbürsü gün satılır mı? Yarın satılır mı?
Bilmiyor abi, Allah'a kalmış. Almayanlara kalmış.
Bayram günü de şimdi açık olur burası da. Ama tabii gidişat ne olur onu bilemiyoruz.
Bilemiyor abi. Kayıptan haber vermek bize düşmüyor abi.
Hayırlı işler olsun, hayırlı bayramlar olsun. Kolay gelsin. Hocam kolay gelsin. Selamünaleyküm. Sizin mi kurbanlıklar? Şu büyükler mi?
He, büyükler.
Fiyatları nasıl abi?
Vallahi abi 90 diyor, 100 diyor, 95 diyor, 100 diyor,
90, 95, 100 diyoruz.
85.
85'ten başlıyor 100'e kadar var.
Var.
Şu baştaki mesela kaç para?
100 lira abi.
100 lira. Kaç kilo gelir abi?
Vallahi 370-380 kilo gelir.
Karkas gelir. Abicim teşekkür ederim. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Kalsın kalsın.
Selamünaleyküm.
69.
500 zengin ol ama.
8,5. Ne sen kazanıyorsun ya? Satan kaybediyor.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Kaçıncı abi?
Hangilerine pazarlık yapıldı hocam?
Şuna.
Evet.
Bir de şu ikisi, öbür taraftaki kişi.
3 tanesini mi sattık? Kaça?
169, 170.
169, 3, 3'ü 3'ü.
3 tanesi 169 oldu diyor.
Çocuğu gör çocuğu.
Çobanı gör, 3 tane ben aldım.
Ahmet, 500 lira. 500 lira adamına. At amına.
Fatih kolay gelsin. Hayırlı işler kardeşim.
Aman abi. Yok yok yok. Şimdi gör, şimdi gör. Gel yanıma gel, yanıma gel. Sen yanıma gel.
Ay aç çocuklar. Ahmet! Ahmet! Şuna 1 milyar kar vereyim hemen.
Kuyruk bende, kuyruk bende.
Kuyruk bende, kuyruk bende diyor. Muhtarım var mı kurbanlık? Burada. Yok. Burada yok. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Sizin mi kurbanlıklar?
Verdik onu Murat abi.
Verdik. Şu girişte bir pazarlığınız vardı herhalde, o muydu?
He, aynen öyle.
Kaça verdik abi?
45 liraya verdik bunu.
45 liraya verdik. Doğum yapmış mı abi bu? Bir buzağı yapmış değil mi? Ama güzel eti var, 45 liraya satılmış. Alan satan hayrını görsün. Bunlar satılmış mı?
Satıldı onlar.
Onlar nasıl? Kaça satıldı abi?
Şu yatan düğe 46'ya satıldı.
Tam diyor buzağı yapmamış.
Yok, buzağı yapmamış.
Evet. Tosun?
Tosun da 51'e satıldı.
Tosun da 51'e satıldı. Kapaklı bunların ikisi de.
Kapaklı, hepsi kapaklı.
Hayırlı işler olsun abilerim. Pazar olsun. Hayırlı bayramlar olsun şimdiden. Kolay gelsin. Eyvallah.
Pazarda pek mal yok. Millet gece koymasın kurbanını. Arife günü mal kalmayabilir. Çok az çünkü pazarda mal.
He. Hayırlısı bakalım. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
Sağ ol abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Pazar olsun. Kolay gelsin arkadaşlar. Kadir abi ne örüyorsun?
Allah razı olsun. Şık gezdim bu oyun.
Mal yok o zaman.
Var.
Nerede hani?
Aa, her tarafta mal.
Maşallah.
Çiçekli iyi çekim yap hadi.
Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler. Hemen pazarlığınız yoksa
Şu ciğarayı aç ciğarayı. Kızıyor bak, ciğarayla içme. Pazarda ciğara içiyorlar.
Yarar mı ihtiyar?
Çok diyor ya.
Azaldırık.
çekelim pazar. Abi bunun pazarlığı var.
Azaldırık.
İlla ki isterken.
Tamam abi.
Gel dayı.
Evet, fiyatları bir alalım abi ya. Kolay gelsin.
Var abi diyor abi.
Ne var ne yok, işler nasıl?
İyi abi.
Nereden başlıyor mallarımız?
Buradan şöyle arabanın etrafı şura.
Tamam.
Şunlardan sonra
Maşallah. Maşallah. Şuradan şimdi buna başlayalım.
85. Ya 85'ten 50'ye kadar malımız var.
50'den 85'e kadar, 85'ten 50'ye kadar malımız var. Satışlar nasıl? Onu söyleyin bana, onu söyleyin.
Satışlar iyi.
Pazarda durum nasıl yani?
Yarın burada mal kalmaz.
Abi şuradan insanlar gelip mal almıyor. İşin doğrusu seyrek alınıyor. Yalnız ben ahırda her gün birkaç tane satıyorum geliyorum. Ahırda malım kalmadı burası.
He.
Bizim de kalmadı ahırda.
Hayırlı işler olsun. Ahırlarda mallar kalmadı ama pazardaki de zaten bugün öğleden sonra akşam üzeri
Ahırda mal kalmadı. Evet, zaten hepsi bura malında, başka yok.
Zaten burada da mal gelse
çok satılır.
Sana da satacağım bir tane.
fazla mal gelmez.
Nasip abi ya.
Nasibi kaşığı ver de nasibi göstereyim sana.
<laughs>
Aha hazırlığım ben bundan alıyorum.
Allah razı olsun Kadir abi. Senin hazırlığın vardır mutlaka.
Allah herkesin evladına hayırlı horanta versin. Kızına oğluna. Ben başka bir şey demiyorum.
Amin.
3 kişilik kurbanlık lazım. Var mı 3 kişilik?
Var. Şu tarafta var. Kadir abi göster.
3 kişilik kurbanlık lazım. Bana birisi kapaklı. Ne istiyor bunu abi?
Kapaklı. Bu 50 lira.
Ulan 3 kişilik diyor. Adam 35.
45 lira.
45 lira değil.
Adam 35.
O kadar da değil Kadir abi.
45 lira.
He.
Değil.
45 lira abi.
Tamam.
Yukarı.
Yo Uğur'un maldan haberim var. O fiyat olmaz.
Yukarı yukarı.
Bana birisi 3 kişilik bir kurbanlık al bana dedi de.
Ahırda da var. Bunun bir tık ufağı ahırda var.
He.
O 45 lira. Bunu da biraz geçmesi lazım.
Anladım. Yo o 35 lira falan diyor. Abi diyor. İlla bize bak dedi. Ben de
Bir doğurmuş inek var. Ahırda.
bir doğurmuş inek.
He.
Onun nasıl fiyatı?
35 lira.
35 lira.
He.
Bir doğurmuş inek var. Tamam, onu aklımda bulundurabilirim. Ben pazara gidiyorum.
Yani.
Geleceksen pazardayım dedim. O da dönüş yapmadı. Ben de aramadım.
He. Sabah akşam getireceğim gece.
Gece getireceğim. Bir doğurmuş 35 lira diyoruz. 35 lira olur fiyatı mı?
Olur. Olur o.
He, yoksa
Sana söyledim hani vatandaş burada yok ya.
tamam.
35'e kadar vereceğim. Oradan zaten aşağısını biliyor.
Tamam, o beni ararsa abi 35 liraya kadar bana 3 kişilik bir kurbanlık ayarla dedi.
Tamam.
Ben de bakayım ben sana dedim birkaç şey yapayım. Denk gelirse haber veririm.
Tamam abi. Tamam.
Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin.
Eyvallah abi. Yaylım malı. Hani şeyimde yok. Millet hesaplı istiyor diye şey yaptım ben. Yoksa satılsa da olur, satılmasa da olur yani.
He.
Öyle söyleyeyim. Zaten şuraya getirdim mi peşlenecek diye getirmiyor.
Evet.
Yaylım hala yaylıyor yani şu an.
Anladım. Hayırlısı olsun kardeşim. Kolay gelsin. Pazar olsun Uğurum.
Sana abi teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol. Hayırlı bayramlar olsun.
Sahip çıkanlar da yok.
Tamam.
52 galiba ama.
Yok yok Mehmet.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Neye pazarlık yapıyoruz abiler?
Ha şu kapaklıdan ya.
Abi çekmiyor 2 lirayı öyle daha yok. Yani yok diyor.
Hangisini?
Bak.
Hangisini abi? Buna kapaklı.
Ha
Maşallah şöyle baktık.
Yok olanı bana bir gösterdin ya.
üçünün de yok, üçünün de.
Danayı çektik.
55'e geldi.
Ulan 55 olmaz. Biraz in aşağı.
52 olmaz mı lan?
Ne istedik? Ne istedik?
Yok oğlum.
53 liraya verdim bana kolaydı.
Lan.
Ne istedik?
Eli bir kırdık lan.
53 hayırlaştı abi.
53'e bitti mi? Maşallah.
Ben de çek dayı.
Seni de çekeyim şöyle.
Kapağı var mı lan bunun?
Ecik kay şöyle. Kay şöyle danayı da göreyim. Hah.
Bak ben anlamam oğlum.
Evet.
Aç da bana aç. Mehmet Ali açana kapağını.
Açın kapağını da görek hadi.
Bunu nasıl getirecek?
Evet. 53 liraya pazarlığı bitti.
Lan mı kapağı?
Var abi. Var var var. Kapalı kapalı kapalı. Alan satan hayrını görsün. Mal kapalı 53 liraya satıldı.
Nereli bu?
Alan satan hayrını görsün. Allah kabul etsin abi. Pazar olsun arkadaşlar.
Aşağı fındıklı mal eşki almanın malı.
Tamam da nasıl gidecek?
Yürüyerek varacak.
Evet değerli takipçilerim, YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Pazardaki fiyatlarımız bu şekilde. Bugün bir bölümde küçük baş çekeceğim inşallah. Siz değerli takipçilerimin beğenilerini sunacağım. Buradan herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.